Dışarıda adam var. M4 sesi duyduk. Zodi ile hemen kapıları kapattık. Ve içeri girmesini bekliyoruz adamın. Geldiğimizde burası lootlanmamıştı.
Kapı açıldığı an boşaltacağım.
Aynen. Sakın kalkma ama ayağa, tamam mı?
La glitch'te bizi görmüşlerdi yansıtlar, biliyorsun değil mi? Eğer glitch yöntemi.
Fark etmez. Fark etmez. Tek tek yol var.
Bipod'umu da açtım.
Bipod'unu yere yatmadığın sürece açma abi. Kapat onu.
Yattım şu an.
<laughs> Tamam ama öyle yapmak istemeyebilirsin abi. Q, E ile çok rahat hemen siper alabilirsin.
Evet.
Adamlar binadan çıkmamızı bekliyorlar. Belki de.
Hı hı.
Eğer fark ettilerse bizim içeride olduğumuzu.
Çıkma taklidi yapsaydık keşke ya.
Ne?
F3'e bas, F yani şu çömelerek oturma var ya.
LOL.
Çıkarmış gibi davranıp. Ses mi duydum ben? Konuşma sesi.
Evet ben de. Girip üst kata mı çıktı acaba? Sen bir kal burada, ben üst kata bakacağım.
Tamam.
Üst kat temiz.
Bu log muhabbeti sıkıntı olacak şimdi bize.
Sen üst katın odasının kapısını kapatmış mıydın?
Evet.
Tamam sen kapı. <laughs>
Panik ve paranoya had safhada. Senden mi geliyor?
Aha, arkada yerleştim tekrar.
Hadi bir aç. Hadi bir aç.
Hardcore serverda olsaydık şimdi adam çoktan girip şey yemişti. Mermileri yemişti beynine. Onu çözmek çok basit aslında. Bir tane klip ekleyecekler o duvarın yanına. Adam eğilip bakamayacak.
Yunus konuşuyorsan sesin gelmiyor.
Yok yok, konuşmuyorum.
<laughs>
Koşturuyorum şu anda, konuşmuyorum.
İstiyorsan bizim şeye gel. Bizim sunucuda içeride spawn ol.
Ya ben şimdi şey yapacağım ya. Şimdi bu sunucuda yeni restart oldu ya, bir lootlayayım hemen. Girelim sizin sunucuya.
M4 şarjör falan bulsan al. Burada M4 var hazır.
Okey.
Ay yanlışlıkla caps lock'a bastım. İnşallah sesini duymamışlar.
Oy, what the fuck?
Can bak bu arada my leg is painful diyor.
Dur bir dakika, what the fuck dedi. Şşş, bir dakika bir dakika. Biri konuştu.
Pardon.
Koa duydun mu? Koa? Koa? Niye konuşmuyor?
Duydum abi.
Oğlum cevap ver ya. Ben yukarıya bakacağım. Server şey oldu.
Hayır hayır hayır, yukarıya bakma. Yukarıya bakma. Oğlum M4'lü olan sensin. Kapıyı tarayacak olan sensin. Bende Mosin var.
Bari merdivenin arkasından bakalım da şey yemeyelim ya.
Hayır abi hayır. Şu an bak bu pozisyon var ya, şahmat pozisyonu. Çok ciddiyim.
Nasıl? Şey server jump.
Abi server jump artık bilmiyorum. Ara ara kontrol edeceğiz. Of. Beni başkası sandı adam ya.
Carl sen buldun mu? Geldi mi şey havaalanına?
Yok ama ona yakın olan o Yenişehir'deyim galiba şu an.
Okey.
Of. Carl aylar sonra yeniden öldü.
Abi ben o kadar saçma bir yerde doğdum ki ben. Anca bulabildim.
Zodi ne yapacağız abi? Burada sıkıştık kaldık. Dışarı çıksak ne tarafta bizi tehdit bekliyor bilmiyoruz.
Aynen öyle.
Bekle, Rescue Squad geliyor.
Ta elektroda olmasam koşa koşa gelirim ama.
Oo bir dakika, biri koşuyor. Zombi doğmuş birisi.
Nereden duydun? Oğlum sen önümde değil misin?
Bir zombi adamı gördüm, bir saniye ben. Buradan vuracağım bir dakika.
Abi dur ben de vurayım.
Gel gel gel. O zaman benim olduğum yere gel.
Geldim.
Hangarlarda bak adam. Hangarların önünde. Öteki hangara geçtiği zaman yapıştırmamız lazım.
Geçti. Ha geliyor dur.
Sen nereden bakıyorsun? Üst katta mı?
Diğer odadan. Üst kat odasından bakıyorum.
Güzel, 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 güzel. Bir dakika. M4 sesi var.
Tamam işte zombiyi öldürdü muhtemelen.
Ha, doğru diyor.
Şu an kapıya bakan yok yalnız ha.
Aa bir dakika, o adam buraya gelecek. Gel gel gel.
Gelecek mi? Oğlum yalnız daha...
Tamam tamam. Sen oraya bak, ben kapıya bakıyorum Koa.
Tamam.
Sen hangara bak. Ben kapıya bak. O buraya gelecek.
Kaydediyor mu Zodi?
Neyi?
Kaydet bence bu anı.
Sen kaydediyorsan sıkıntı yok. Ben niye kaydediyorum ama bana ne?
<laughs>
Senden beleşi izliyor zaten.
Adamın hangardan çıktığını gördün mü?
Hayır, ben şu an kapılara bakıyorum.
Çıktı. Çıktı geliyor. Dur la dur. İkincisine giriyor.
Tamam gelsin. Tamam, o ikincisi girsin, ondan sonra buraya gelecek.
O iki kişiler. iki kişiler. iki kişiler.
Tamam. Şşş, o zaman hiç şey yapmaz, buraya gelsinler.
Hiç beni görecek durumda değil zaten. İki kişiler, ikisi de hangara giriyor abi.
Tamam. Onlar buraya gelecek.
Abi şarjörün durumu ne? Kaç kişi mermi var?
40'a 40. Tamam, sıkıntı yok şarjörde.
Tamam. Tamam. Ben birini alayım mı buradan? Çok açıktan gelecek çünkü.
Olur.
Yoksa bekleyeyim mi?
Ama kaçarlar diye düşünüyorum.
Aha zombi. Bir tane daha zombi adamların oraya girdi. Şimdi yine silah sesi duyabilirsin.
İyi, şarjörüm bitti.
Bize yakın hangarlara.
Eğer uğramazlarsa bizi biliyorlar demektir.
Göreceğiz. He vurdu.
Onlar bizi bilmiyor abi.
Oh,
Yoksa ateş etmezlerdi.
Bekleyeyim mi Zori, ne yapayım? Sana mı gelsinler kucağa?
Bekle, benim lootlamaya gelen adam, eğer ben ölürsem benim lootlamaya gelen adamı sen vurursun. Mosin'le ya da şeyle.
Oğlum sen niye öylesin ki zaten? Sen ölmezsin. Adamlar bizim burada olduğumuzu bilmiyorlar.
Ama işte ama işte Mosin'le bir işte onu diyorum.
O yüzden paldır küldür girecekler içeri. Sen girdikleri gibi yardır.
Sen merdivene bak, ben vurduktan sonra geri çekeceğim zaten. Eğer adamı
Yok yok ikimiz o şey yaparız şimdi dur. Oğlum burada birini alabilirim bak ha.
vuramazsan ve fark edilirsek Sen bilirsin. İçeride daha avantajlı çünkü. Yakın savaşta.
Evet. Adamın ikisinde de M4 var yalnız. Bende Mosin var. Neyse <clears throat> sana güveniyorum Zodi. Ölürsek de ne yapalım artık.
Kısmet ya.
Çıkmadılar abi.
Bir hangarda bu kadar süre beklenmemiş gerekiyor ya. Bizi biliyorlar herhalde.
Yok, bir önceki hangarda da çok uzun süre beklediler abi. Çıktı. Geliyor. Biri geliyor ama.
Tamam tamam.
Oha, nişan alıyor lan.
Güzel.
Ama bize doğru değil. Geliyor.
Kapıya doğru nişan alıyor.
İkisi de geliyor. Ama yavaş yavaş geliyorlar ha. Yavaş yavaş. Geliyorum ben de. Biri gitti. Bum bum bum.
Yep. Hop zombiymiş pardon. Zombi adama koşuyorduk o.
Aha. Sen kal orada.
Adam solda.
Kaçmaya çalışırsa ben indireceğim. Hala orada bekliyor mu?
Bekliyordur büyük ihtimalle. Ya da glitch bakacak.
Baksın ya, istediği kadar baksın.
Sıkayım bir tane kafası da ölsün pezevenk. Kuva sana mı ateş ediliyor? Ateş ettim.
Evet, gördüm adamı orada.
Nerede?
Bana geldi. Sen sakın yerini bozma abi.
Adamın lokasyonu neresi? Hangarlarda herhangi bir yerde.
İlk hangarlar. Öldürdüm. Hey yavrum, çok güzel öldü hem de.
Kapıyı kapatmaya gidiyorum.
Hay, ha, o kapıyı kapat da adam bir kişi daha olabilir abi. Bu <clears throat> üçüncü bir eleman olabilir benim indirdiğim.
Oo yavrum be. Adam ama hepsi win olmuş.
Ruin de olsun.
Ama condition'ı iyi. Priest'in 30'luk şey var. Tamam bizimkilere şey çıktı ya. Eşya çıktı bayağı.
Ben şuna bir tane daha koyacağım da.
Ne oluyor? Sen mi ateş ediyorsun?
Evet, evet. Çünkü ölmemiş.
Ayağa mı kalktı?
Hayır. <clears throat> Unconscious'tı. Bir tane daha koydum.
Ulan.
Ölme şeyi çıktı. Animasyonu çıktı.
Şu şarjörü bir alacağım. Teşekkürler. Ya öyle güle oynaya gidiyordunuz.
Var.
Ben şarjör doldurdum ha.
Hadi ben kaçıyorum şimdi.
Nereye kaçıyorsun ya? Sana adam öldürüyoruz burada.
Bana niye adam alıyordunuz abi?
Item'e ihtiyacım var.
Evet. Gel topla.
Ben topluyorum işte serverda. Sizin işte server'a mı gireceğim ben şimdi?
Evet.
Girmeyeceksin mi?
Gireyim mi?
Krosnostav havaalanındaysan evet.
Bakayım neredeyim ben? Evet.
Abi her şey ruined olmuş adamın ya. Vallahi mahvetmişim adamı ben.
<laughs> Ne yapalım? Gelmesin mi Karl?
Tam ruined olmayan eşyalarını çıkarttım şu an.
Giriyorum sizin server'a.
Zaten bir M4'lü bir de bazısı var.
Gelme ya, gelme. Geliyorsan gelme.
Gelme. Lanet. Şey silah falan da mı yok?
Var. 2 tane M4 var şu an size verebileceğimiz.
Dur o zaman bir geleyim abi dur.
M4'ü duyunca bak nasıl hemen.
Hatta öbür adamın da M4'ünü sayarsak 3 tane.
Evet, onda da M4 vardı. Ama muhtemelen o yalan olur ya. Şeyden dolayı.
10 dakika mı?
İkinci kere Mosin yedi ya hani.
Ama silah bozulmaz ki. Silah yine iyi durumda olur. Adamın hepsi ruined olmuş üzerindeki.
Bilmiyorum ya. Bazen öyle olmuyor.
Girdim.
Neredesin şu an?
Çok yakınım size. Bir saniye söyleyeceğim. Ben galiba aynı serverdaymışım. 300 saniye.
Seni mi öldürdük Karl?
Yok yok 300 saniye şey çıktı da.
Yo, aynı serverda olsaydın bir şey çıkmayacaktı.
Evet.
Ha okey o zaman. Neyse gidip geleyim o zaman ben. Bu sürecek herhalde.
He, 5 dakika.
<laughs> Yeşil boya kimdeydi ya? O da gitti değil mi?
Karl'daydı da gitti oğlum. Yeşil boya mı kalır artık? Zodi bir çekilsene. Tamam. Çok değil.
Bu şu vurduğun adama gidip bakacağım. Nerede tam olarak?
Vey. Hiçbir şey kalmamış.
Buradan göremez miyim?
İlk hangarın önünde. Uzak hangarın önünde.
Ha sen öteki odadan bakmıştın değil mi? Dur, merak ettim.
Yerde yatıyor.
Yalnız iyi vurmuşsun ha. Oradan adamın kaçma fırsatı vermemişsin.
Evet. Bayağı güzel vurdum. O güzel bir atıştı.
Bak.
Herhalde hangarın arkasına koy.
Ne yaptım biliyor musun? Çömelerek duruyordum. Kalktım, vurdum, indim. Tamam mı? Ona o sırada adam bana ateş ediyordu ben kalktığımda. Adam öldü. O sırada mermileri bana geldi. Yani mermiler bana geldi. Ben tekrar kontrol ettim, adam yere düşüyordu.
Evet. MP mi daha iyi, OE mi?
Oe.
Onun hepsi pristinmiş lan. Bildiğin silahımı tekrardan dizdim. Adamın silahıyla.
Bu odada durmak istemiyorum ya. Sen mi yürüyorsun pıtı pıtı?
Hı hı hı. Hı. Ben yine korkuyorum da. Güzel.
Carl gelsin toplasın burayı, ondan sonra gidelim.
Hı hı.
Yalnız benim öldürdüğüm adamın lootlarını toparlayamayacağız gibi. Belki yetişir Carl ama.
Senin öldüğün adamın hepsi düzgündür büyük ihtimalle. Carl bence onu toplasın, öyle buraya gelsin. Ama orası bir tehlike.
Carl nerede çıktın onu söylemen lazım.
Aa, şimdi Airfield'e yakın.
Neyse tamam, şimdi görürsün. Görünce, oyuna girince söyle.
Tamam.
Adam hiçbir şey fark etmeden you are dead oldu ya. Abi içeride adam varmış ya.
Aynen.
Niye glitch'te kontrol etmiyorsunuz?
Hı?
Zodi, seni şurada görmediğim zaman çok huzursuz oluyorum ya.
Yani
Sen şurada dursana hep. <laughs> Sentry Gun gibi Zodi. <laughs> Engineer'ın Sentry Gun'ı gibisin.
Sentry'si kurulmamış MG gibi kalıyorsun değil mi?
<laughs>
Tamam, girdim ben şu an.
Neredesin? Onu söyle havaalanının.
Hava alanına şeylerin arkasındayım. Şu iki katlı hangarların arkasındaki taraftayım.
Hangarların.
Şu an
Hangarların kule kontrol binasını görüyor musun?
evet. Oraya doğru geliyorum.
Hangar, hayır, o hangar binasının ön tarafında bir tane ceset var. Onu lootla hızlıca. Çok hızlı lootla ama.
Bir dakika. Hangarlara mı gideyim ben şimdi?
Evet.
Hangarın ön tarafında bir tane ceset var. Onu lootla.
Okey.
Ama şeydeki kontrol kule
Süresi dolmadan.
Bir
binasının oradaki.
ulan kontrol binası. Tamam, okey. Şey şapka var. Kovboy şapkası, bir de turuncu çanta var.
Tamam tamam, biz seni vurmayız.
Vurmayın beni.
Buradan görünmüyor zaten.
Ulan zombi geliyor ya. Üf.
Zombiyi vurayım istiyorsan.
Sen bilirsin abi.
Kuva.
Yok, zombi kalsın abi.
Silah falan bir şey yok elimde. Aha adam buradaymış.
Aynen abi, lootla onu.
Zombi geliyor.
Dur ben seni koruyacağım ya bir dakika. Dayanamam.
Zodi bu arada adamın ha, şey burada bina içinde öldürdüğümüz adamın şarjörlerini boşalttım. Bütün mermiler pristine abi.
Hadi ya alayım onları ben.
Tabii. Abi gir içeri kapıyı kapat.
Aa şey de var. Bir dakika dışarıda kaldım.
Kar gir içeri kapıyı kapat. Zodi bırak abi adamı. <laughs>
Yok rubber band oldu. Ben kapattım adam içerideydi.
Tamam. Zodi sen kapıya hedef al.
Mermileri sen topla abi o zaman.
Mermiler bende şu an. Vereceğim kime lazımsa.
Lan Kuva var askere gitmeden bütün her şeyi öğrendin ha. Yani savaş çıksa
Kim? Bana mı diyorsun?
sen evet.
<laughs> Abi yeşil sprey varsa onu yeşile boyayabilirsin ya da siyah.
Yok maalesef.
Tipe bak ya.
Ne var lan?
Oğlum kapat kapat geçme.
O çanta varmış burada.
Seni hapse attık. Böyle yapsam çıkamaz değil mi?
Çık.
Aa.
Nasıl çıkamam?
<laughs>
Al bakalım.
Karl gel. Aç bakayım ağzını. Hanimiş de hanimiş.
Ne?
Al bunun hepsi bitecek tamam mı bak.
Nom nom nom.
Şunu da ye.
Benim sesim geliyor mu size?
Geliyor.
Cevap vermediniz de ondan sonra.
Kuva bak ne yapıyorum izle Kuva.
Vay atarlı genç.
Kuva orada mısın bak gel.
Ne oldu abi? Ardor?
Ya gemi enkazının yanındayım da yakın mıydı size burası?
Evet.
Havaalanı. Krosnostav Havaalanı.
Evet.
Oradayız abi biz. Yani gemi enkazından biraz kuzeybatıdayız.
Kuva bak.
Hmm.
Bakayım.
Kuzeybatı'yı nereden bulacağım ben?
Oo.
Okey. Energize, Hydrated ikisi de yeşil ama hala kırmızı fazla açık yeşil.
Koyu yeşil mi açık yeşil mi?
Açık yeşil.
Tamam.
Sen şeyleri dikebilecek misin? Bu hoodie ile Assault Vest'i.
Assault Vest dikilmiyor zaten de. Hoodie Ruined ise onu da dikemem.
Geldim ben bu arada. Girdim sizin server. Ama benim bacaktan my leg is painful diyor ya.
Ayakkabının durumu ne? Hemen ayakkabının durumunu söyle bana.
Kanka pristine.
Allah Allah.
Cacık.
Aa zombi. Aa yukarıda kim var? Bizden. Çabuk söylesin karakolda.
Bir abi kontrol kulesindekini diyorsan biz yokuz. Kontrol kulesinin uzaktakindeyiz.
Kanka burada iki kişi var.
İki kişi var içeride.
Üst katta.
Kontrol kulesine uzak olandayız biz. Senle oyundan çıktığımız yerin orada. Aha birini gördüm dışarıda. Sen misin koşan?
Turuncu mountain backpack.
Ateş ediliyor.
Koşun millet koşun.
Öldüm ben.
Aa ölmüş, bekleyin.
Birini vurdum ama.
Bekle bekle.
Sen neredesin Koa?
Abi adama hiç... Ben üst katta odadayım. Adama yardım edebilecek durumda değildik ki. Çok uzakta koştuğunu gördüm sadece, o kadar.
Birini çok güzel taradım. Ölmüş olması lazım. Yaralıdır en kötü. Diğerini bilmiyorum.
Durumları ne? Döşeli miydiler?
Döşeliydi ikisi de.
Hemen sen corpse run yap abi. You are dead yazıyorsa hemen
Yaptım yaptım.
biz bu adamları öldürürüz eğer olursa.
Hı hı.
Sen de onu alırsın. Abi Zodi yerinden sakın ayrılma. Karl. Abi senin yerini söylüyorum, gel.
Okey.
Ne oldu? Adam mı geldi?
İki tane.
Evet abi Yunus'u öldürdüler. Diğer karakol binasındalar. Zodi yerine geç. Karl gel abi.
Aa, bir saniye.
Karl.
Svetla'da oldum yakındayım.
Karl. Gel.
Yukarı mı? Ulan Zodi çıkamıyorum.
Buradan dışarı bakıyorsun.
<laughs> Dur abi, çıkamıyorum. <laughs> Zodi önümde duruyor.
Tamam Zodi bir merdivenden şey ver.
Okey. Okey.
Buradan dışarı bakıyorsun ama hiç kalkmadan. Sadece buradan dışarı bakıyorsun.
Okey.
Yine reload edemiyorum ya, Allah kahretsin. Şarjörümü. Ama gerçi ederim ya. 30'luk var.
Abi ya ikisinin arasından kaçtım. <laughs> Ya.
Bir de iç kapıların hiçbirini açık bırakmayın abi. Tüm kapılar kapalı olsun ki dışarıdan kapı gören kapalı görsün kapıları.
Kua adamın var ya üstünden zıpladım biliyor musun?
Oğlum ben yani göremedim tam ama dışarıda koşturuyordun sen. Sen miydin o?
Hayır bak şey ben karakolun üst katındaydım. Bir tane adam vardı arkası dönük bana, onun arkasından koştum. Diğeri tam merdivenin şeyinde başında bekliyordu böyle dışarıya nişan almış. Ben onun üstünden zıplayıp kaçtım.
E oğlum niye şey yapmadın peki?
Ne?
Öldürmedin ki. Silahım yok, mermim yok.
Kanka o an şey elimde crossbow vardı, sırtımdaydı M4. Şey yapamadım, çekemedim yani. Korktum bile. Öyle görünce bir anda.
Anladım. Bizim yaptığımızı yapıyor adamlar ha bu arada.
Aynı adamda olma ihtimali var mı?
Yok lan daha yeni öldürdük. Adamlar nasıl döşensin bir anda? Oy what the fuck?
Abi kim?
Ses ses.
Dışarıda konuşan kim?
Oha bir dakika. Az önce yine aynı adam aynı şeyi söylemişti. Kuva bu loop mu oluyor, ne oluyor? Hata mı var?
Kuva?
Öyle mi acaba?
Ya da Koa kendisi konuşuyor ya.
Benim sesimi tanırdınız abi.
Hayır hayır hayır. Kuva değil ya. O sesi daha önce de duymuştuk. Aynı sesi, aynı konuşma, aynı ton.
<laughs> What the fuck falan diyor değil mi?
Aynen aynen ha evet. Hatta Kua'ya sordum ben. Sesi duydun mu diye. Bence lag olunca oluyor.
Evet.
O ses duyuluyor.